Senden nefret ediyorum.
Bırak annemi, vurma ona.
Al bakalım. Kızını da al, defol evimden.
Evsiz sokaklarda ne yapacağız anne?
Bilmiyorum kızım, belki birileri bize yardım eder.
Kaç gündür sokaklardayız. Çok acıktım anne.
En iyisi gidip insanlardan yardım isteyeyim kızım. Belki birkaç lokma ekmek verirler.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Allah aşkına bize yardım edin. Kızım çok aç. Bir lokma ekmek verin.
Ne ekmeği be kadın? Aç mı doyuruyoruz burada? Hadi defol buradan.
Amcacım, annem ve ben günlerdir bir şey yemedik. Bir lokma ekmek verir misiniz?
Hadi kızım, git işine. Size bir şey verdiğimi patron görürse işten kovulurum.
Çok üşüyorum anne, çok kötüyüm.
Seni hemen hastaneye götürmeliyim.
Aç ağzını bakayım.
Aa,
Doktor hanım, kızımın neyi var?
Kızınızın bünyesi çok dirençsiz kalmış. Sanki günlerdir bir şey yemiyormuş gibi.
Kocam bizi kapıya attı, kızımla sokaklarda kaldık, yiyecek ekmek bulamıyoruz.
Ama kızınız acil bir şeyler yemeli, yoksa kurtulamaz.
Lütfen bize yardım edin doktor hanım.
Sizce bu kadın doğru mu söylüyor? Ona yardım etmeli miyim?